İpimizi alıyoruz. Burada başında bakın burada bir iki kere dolaştırıp 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 kere sardım arkadaşlar. Burada alttan da ipimi, iğnemizi koyarak ortanın biraz yanına gelecek şekilde düğümümü sabitliyorum. Bakın. Ortanın hafif yanına gelecek şekilde düğümümüzü sabitleyelim. Sıkıca. Bunu örtünün üzerinde de çalışabilirsiniz. Bu şekilde ayrıyetten de yapabilirsiniz. Bakın burada ipimi bir kere çok sıkı sarmadan burada aradaki kirpikleri bu şekilde çalışırsanız çok pratik olur arkadaşlar. Direkt olarak öbür türlü de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fazla olan ipimizi buradan keselim. Dağlarımızı arka tarafından yapmıştım. Bunu da önden yaptım. Her iki türlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tam bu yapmış olduğumuz dağın tepesinde değil de bir yanına fiyonkumu tutuyorum ve burada kirpiğimizin içerisinden geçirerek düğümümü sabitliyorum arkadaşlar. Düğümümü sabitledim. Hemen bu aynı yere iki kirpik yan yana da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde çok pratik oluyor. Bunu da göstermiş olayım. Boyutları da aynı oluyor. Hemen firketemizin yan tarafından ipimi sardırdım ve aradan düğümümü atıyorum. Birinci kirpiğimi bu şekilde çalışmış oldum. Tekrar bir kere daha sarıyorum. Burada aradan iğnemi geçirerek Düğümümü sabitliyorum. İpimizi kestik. Firketemizi çıkartıyoruz. Bakın iki kere yan taraftan sardırmış olduğumuz ipimizi alarak buradaki kirpiklerimizde çalışmış olduk arkadaşlar. İsterseniz ortasına direkt olarak da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde fiyonklarımızı yapıyoruz. Modelimizi üzerine sık iğne gitmeden uygulayabilirsiniz. Veyahut da burada onu da göstermiş olayım. Küçük tohum şeklinde ben sık iğneler uyguladım. Bunun yapımı da çok kolay. Arzu ederseniz bundan da yapabilirsiniz. Ortada yapmış olduğumuz iki kirpiklerimizin tepesine batarak bir sık iğne yaptık. İpimizi sabitledik ve yanına bir tane daha yapıyoruz. Bakın bol bırakmıyoruz. Hemen sıkı bir sık iğnemiz olacak. Aradaki ipimizi keseceğiz. Çok fazla aralık bırakmıyoruz onun için. Yanındaki kirpiğimize battık. Tekrar bir yanındakine batarak modelimizi uyguluyoruz. Bakın yan yana yaptığımızda da bu şekilde fiyonklarımızı yaklaştıralım. İpimizi sabitledik. Yanına bir tane daha yapıp düğümlerimizi atarak sık iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındakine batıyoruz. Diğer fiyonkumuzu yaklaştırıyoruz. Düğümlerimizi sıkı çektiğimizde açılma yapmayacaktır aradaki kestiğimiz ipleri.
Bunlar gibi birçok modellerimiz kanallarımıza yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizlerden ricam, beğeniyorsanız videolarımızı izleyerek beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirseniz memnun olurum. Yapmış olduğunuz yorumlar çok değerli ve çok kıymetli. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler de videolarımızdan paylaşırsanız daha çok arkadaşlarımıza ulaştırırız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın modellerimiz bu şekilde devam ediyoruz. Burada ben model göstermek için yapmıştım. Bakın yan yana yapmış olduğumuz yerlerin hemen arada çok az ip uzatmıştık, kesiyoruz. Diğerinin arasında iplerimizi çok uzun bırakmayalım. Keserken de dikkat edelim. Tekrar iki kere kesmek istemeyecek arkadaşlar. Bu şekilde yaklaştırdığınızda ara boşluklardan hafif makasımızı tutarak burada da başlamış olduğumuz baştan ipimiz biraz uzundu. Onu da kestik. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir de burada bunu birçok arkadaşımız bilir ama yine de ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Örtülerimizin eğer çok bazı örtülerde, bu örtüde çok yamuk çıktı, İp çekerek tekrar düzelttim. Bir de iv olan kısımları bir tarafı biraz daha kalın oluyor. Orayı da çıkartarak yaparsanız hiçbir şekilde çekme yapmaz ve çok güzel durur iğne oyalarınız. Sizler daha da güzellerini yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım.